Merhabalar arkadaşlar. İnsanlara bakıyorum, üzülüyorum. Zaten ben üzgünüm. İçim kan ağlıyor. Moralim sıfır. İş olsun, güç olsun, hayat gidişatım olsun, hepsi berbat. Neden? Sırf bu konu üzerinden. Dediğimiz gibi tasası sizlere düşmemiş arkadaşlar. Tasası sizlere düşmemiş. Bırakın, bırakalım. Devletimiz bunu er ya da geç çıkartacaktır. Kimseye öyle bıdı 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 etmekle bu işler çözülmüyor. İlmik ilmik işleniliyor. İlmik ilmik. İncigini boncuğunu araştırılıyor. Ve kısa sürede bu olayda gün yüzüne çıkacaktır. Herkes sayfasını kasmak için lay lay lon peşinde. Yine söylüyorum, kimsenin TikTok'a itibar ettiği yok. TikTok'ta yayın yapan, TikTok'ta söyleşi yapan meraklı insanlarımız tabii ki izliyor, yorum yapıyor, öte yapıyor, beri yapıyor. Sorarım sizlere, TikTok'tan neyi buldunuz? TikTok'tan neyi çıkarttınız? Hiçbir şey. Ancak sayfanızı 3000-5000 kişi daha fazla izlenme yaptınız. 3-5 kasanızı, ekonominizi düzelttiniz. Başka da bir cacık yok. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.